Merhaba arkadaşlar, ben Korsan Serdar. Bugün sizinle bir tane kurbağa olacağız ve dünyanın hepsini yiyeceğiz. Böyle oyunları ben küçükken çok oynuyordum ama aslında küçükken şöyle oluyordu. Bir tane balık oluyordu ve böyle çok büyük büyük en büyük balıkları yiyordu ama bu oyunlar çok gelişti son zamanlarda ve küçük şeyler artık böyle dünyaları falan yemeye başlıyor. Ve bu oyunu oynayacağız bugün arkadaşlar. Daha fazla böyle oyun gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. O zaman hemen başlayalım. Evet. Normale girdik, evet. Bunları yiyerek büyüyoruz. Bunları yiyerek upgrade yapıyoruz. Bunlara dikkat ediyoruz, tamam mı? Nasıl yapacağımı unutmayayım ben. Space, tamam. Bak bunlarla böyle bunları alıyoruz sürekli ve bunları yiyoruz abi. Tamamdır. Easy, kolaymış ya. Bunları dokunmuyoruz hiç. Coins. Diyor ki yeterli param var, shift'e bas diyor. Buradan gördüğünüz gibi büyütebiliyoruz bunları. Ve ben buradan slow mo'ya vereyim hadi. Continue. Paraları alalım. Böceği al aynen. O böcek gelsin. Bakın görüyorsunuz aşağıdaki bar doluyor bu böcekleri yedikçe. Paralar da önemli. Onlarla upgrade yapıyoruz abi sürekli ve önemli yani bunlar. Oyun gitgide daha güzel olacak böyle. Şu anda çok az yani 1 metre. 1 metre bile değil ya. Çok az ya. Ama bir kurbağa yani ne bekliyorsunuz? Dediğim gibi bu kurbağa hayvan gibi bir şey olacak. Şu paraları toplamak önemli. Şu an 58 oldu. Bir 100 olsun, geliştirme yapacağım. Bombaya hiç dokunmuyorum gördüğünüz gibi. Bombaya dokunursak gider abi direkt. Sinekleri de alalım şöyle. Çok tatlıyız şu an. Ay tipe bak. Hop bombacık. Yemezler. Hop seni de aldım. Ananı. Heh. Onları almayınca ne oluyor acaba? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar almayınca ne olduğunu. He. Buradan ne biliyorsunuz biliyor musunuz? Shining Less ne anlama geldiğini bilmiyorum. Buna verdim. Hepsine ver ya. Ama öncelikle bir de Grow Speed'e veriyorum. İki tane daha yok. Ona veremiyorum. O zaman devam ediyoruz. Ya da ver ya. Cana ver hadi. Çok hızlı ama oyun şu an. Slow motion'a mı verseydim acaba keşke biraz daha. Şu an oyun acayip hızlı yani, anlatamam size. Ve canım da var nedense. Can var hani böyle. Galiba bir şey bize vurmaya başlayacak. Comic page unlocked. Ne o ya? Ve biraz büyüdüm, fark ettiniz mi? Ekranda yani biraz. O bayağı büyüdüm ya şu an fark ettim büyüdüğümü. Bomba hayır. Woohoo! Gel bakayım, örümcek de alıyoruz abi, büyüyoruz abi de. Örümcek. Of of of. Çok güzel büyüdün lan. Oy. Sen anam örümcek ha. Kocaman oldum, ekrana sığmıyorum neredeyse. Ve ölünce arkadaşlar tekrardan başlıyor şu alttaki bar. Ve o barın başlamasını istemiyorum yani, cidden söyleyeyim. O yüzden evet, bacaklarımız çıktı. Artık bacaklarımız var ve sincapları yiyebiliyoruz. Tek sincap mı yani? Kuş da yiyebiliyorum. Bir metre geçtim. Anam canım gitti, ölüyorum. Çok az canım var. Canıma vereyim ve slow motion'a vereyim abi. Tamamdır.
Oo, kuşlar böyle manevralı giriyorlar. Daha zor. Çok korkunç diyordum az kalsın. Sincap. Abi çok güzel para kastım oh. Gel sen de sincap. Ulan kurban mı dinlemeyeceğim, her şeyi yiyoruz ya. Comic page unlocked. Acaba ne açılıyor öyle derken bir tanesi az kalsın vuruyordu. Bir de canımız çok az zaten. Tek yiyebiliriz yani şu anda. Acayip az canımız. O zaman ne yapıyoruz? Hop, hemen slow motion'a indiriyoruz abicim. Ve üstüne de bir de Shrine Less. Yani bana bu az vuracak değil mi? Aynen o. Less bomba da yapalım. Ne bir şey yaramayacak da yani less bomba da önemlidir bence. Yani az bomba anlamına geliyor aslında. Oyun şansında öldüm. En son buradan kalmıştık. Evet, devam ediyoruz abi. Bayağı büyümüşüz. Ölmek istemiyorum ve benim 22'li bir kombom var. Onu da kaybetmek istemiyorum abi. Kombomu kaybettim. İki kere bastığım için yanlışlıkla tuşa. Of ya, 22 kombom. Aa, canım gitti. Ama canım bana bayağı fazla yetiyor yani. Tabi canım yetince galiba aşağıdaki yeşil bar da geriliyor. Ben onu fark edemedim bir türlü. Yani çok fazla çarptırmadım kendime ama o da gidiyor galiba. Kötü bunlar hepsi. Oğlum bayağı büyüdüm lan. İki tane yesem daha gideceğim. Hadi ya, ye azıcık daha hadi be oğlum. Oh, sen de yedim evet. Pam, işte bu. Öküz olduk, ayı olduk. Devam. <laughs> Ah, işte bak çok tatlıydı. Aa, rakun yiyorum. Paralar çok fazla gelmeye başladı ve 300 evet. Bakalım şimdi ne alabilirim? Ben buradan Shringless yapacağım abi. Bir de Grow'u yükseltiyorum abi. Tabii ki önemli olan o. Benim için canı da yükseltelim hadi bir tane. Tamamdır. Devam. Bombaları zaten hiç vurmuyorum abi. Köpek yedim. <gasps> Köpek ne yiyorsun lan? Iy, köpek yemek istemiyoruz. Ya, ıy derken şöyle söyleyeyim. O kadar tatlı bir canlı yenir mi derken. Ay yiyelim abi o zaman. Çok vurdu. O ne lan? Bütün canım bitti. Vallahi bütün canım gitti. Bir de üstüne üstlük vurunca bize yeşil barın bayağı gittiğini fark etmiş şu anda. Ve la fake attı ya la. Arkadaşlar oyun gitgide zorlaşıyor şu anda. Onu fark ettim bir de ben. Ve paralar da fazla fazla gelmeye başladı. Onu da fark etmedim sanmayın. Baba baba fake atıyor bak. O ne lan öyle? Ördek fake atıyor abi. Trollüyor musun ördek? Köpek hayır. Lan yürü git. Allah'ın kuşuna bak. Baba baba. Bana bomba yedirteceksin salak ördek. Ya bir kurbağa olarak insan ne kadar kolay olabilir. Düşünsenize. Hop. Oley be. Stage 4. Çok kolay geçtim stage 3'ü. Aha boğa yiyorum. Boğa ayı yiyorum ayı. Kafalara bak, mutasyon geçirmiş bir şeyim. Vallahi mutasyon geçiriyorum. 12 metre oldum arkadaşlar. Şu an bir 14 metreyim şu anda. Yani bir nereden baksanız evinizin 3. katı kadarım. Gibime geliyor yani. O kadar fazla mıdır lan?
Ov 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 ov. Öl ayı. Abi vallahi az kaldı. Vallahi az kaldı. Az kaldı. Vallahi az kaldı. Hissediyorum, yapacağım sanki bunu. Şu ayılardan korkuyorum bir. Ayı! İşte bu! Mutasyonlu şeyim. Ne yiyeceğim şimdi ben? Ne yemek istiyorum ben? Ev yemek istiyorum artık, ev. Oo insanlar. Tamam, geliştirmelerimizi yaptık baba. Kürekli adam öl. Canım nasıl? Canım az benim. 50 geldi oradan. Güzel. Beyzbollu adam, kürekli adam. Şu anda insanlara saldırmaya başladı. Ezaba şu 53 metreyim şu an. Bir ev yerim bence ya. Bana ev salsanız ev yerim yani. İnsan bu arkadaşlar bir de biraz yetenek gerektiriyor. Yani böyle tek yürümek olmuyor abi. Biraz böyle eğim alıyorsunuz falan. Çünkü bunu genelde oyunlarda WASD'de falan sürekli yürüyorsun bunda. Bak bak, fake atan dilenci var ya oyunda. Bıçaklı kadın. Ne diyor bana? Zombi. Abi zombi ne alaka? Abi hangi kafaya saldırıyorsunuz ben anlamıyorum ki zombiler falan. Hayırdır ya. Bir geçeceğim bu bölümde galiba arkadaşlar. Hadi geçebilirim hadi. Geçtim artık. Stage 6 ve <laughs> o helikopter saldırıyor. Polis arabaları. Abi git, polis arabası fake atıyor. Bir süre sonra her çıkan nesneye tıkladığınız için oh, oh, oh. 7. Ben bombanın gitmesini istiyorum abi. Bomba daha az az olsun. Oha F-16 F uçak ne şey atıyor bana. Füze attı, gördünüz mü? Tank mank geliyor. Hayırdır oğlum? Stage 8'e geçmeye hazırım ben. Kendimi hazır istiyorum. Neyse gelecek acaba şimdi sıradaki ne? Gezegen falan mı yiyeceğim, ne yiyeceğim? Oo! Mutasyonun dibine vurdum. Evleri yiyorum artık, evleri. Ev çok hızlı, çok hızlı geldi oğlan. Bu ne oğlum? Oyun bir değişik tövbe bir şeyler oldu oyuna. 1000 metreyim, 1000. 1000 metre ne demek la, ölüyorum, bu ne? Çok hızlı geliyor evler. Oyun gitgide zorlaştı daha. Of. Abicim şu gökten ineyim artık ya. <gasps> Hayvan olduk hayvan. Ne yiyeceğim artık? Dağları yiyoruz, şehirleri yiyoruz. Ada yedim az önce. Arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz artık? Bombanın içinde ada oluyor böyle. Bombanın içinde ada az önce çıktı ve bombayı vurmadı. Nasıl oldu bilmiyorum. İçinde iç içeydi yani bunlar. Hayır. Bu resmen yetenek gerektiriyor bu oyun. Resmen bak ciddiyim, yetenek gerektiren bu oyun. Refleks kasmak için birebir yani. Ve gözünüzü oyundan ayırdığınız an dünyaya dönüştüm. Güneş gel. Of, meteor güneş. Uzaylı yedim lan. Venüs, Venüs, Mars. Ulan neler neler yiyoruz. Allah'ım sana geliyorum. Oha diyorum, başka bir şey. Vallahi bak. Oo, kombolar bombalar ne oluyor ya?
Canım çok az. Büyük ihtimal öleceğim şimdi. Ama devam edebilirim. Devam edebilirdim. Abi şuna bak. Çok güzel ya. Oh! Bitti. Tryhard. Bitti abi. Oyunu bitirdim. Vallahi görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın en fazla zorlandığım yer göreceksiniz zaten şimdi. Ethan bakın oradan bakacağız. Ethan'a bakın şimdi. İyi izleyin, Ethan'lar geliyor. Bakın Ethan'lar geliyor abi. Bakın abi. Farka bak farka. Kaç kere yemişim ya, neyse. Ya bunda stage mode da varmış ama bu çok güzeldi. Yani daha fazla böyle oyun gelmesi istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Ben çok eğlendim. Siz de eğlendiyseniz lütfen o video paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize bakın, hoşçakalın. Bay bay.
Şukarsan şukar keres palamande tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka. Şukarsan şukar keres palamande tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiriaka hey. Na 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 mer mamo palala hey. Mamo da chmida mi ke usta hey. Na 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 mer mamo.